Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayız. Muhabbet Kulübü Hobi Üretim YouTube sayfamıza hepiniz hoş geldiniz. Daha önce sizlere belirtmiş olduğum gibi yaptığımız mamanın içine karıştırdığımız bitkisel ürünlerden bahsedeceğimi söylemiştim. Şimdi onları sizler için derledik. Birçoğunu e, toplamaya çalıştık. Bulduk da hepsini bir araya getirdik. Sizler için mamamızın nasıl yapılacağını tek tek anlatıp gösterip ve uygulayacağız arkadaşlar. Şimdi önce malzemelerimizi bir tanıyalım isterseniz. Kişnişimiz var. Zeytin yaprağımız var. Galeta unumuz var arkadaşlar. Burçak yulaflı bisküvi. Kekik. Üzüm çekirdeğimiz var. Anason bitkisi var. Isırgan tohumumuz var. Deve dikeni tohumumuz var. Toz zerdeçalımız var. Toz tarçınımız var arkadaşlar. Nanemiz var. Kuru nane. Toz zencefilimiz var. Pul biberimiz var. Ee, irmiğimiz var arkadaşlar. Petibör bisküvimiz var. Cici bebe bisküvimiz var. Ve arkadaşlar bebek maması. Bunun içerisinde gerekli olan e, bütün vitaminler var. A vitamini, B vitamini, C vitamini, D vitamini ve bol e, miktarda e, demir içeriyor arkadaşlar. Bu da çok önemli. Hayvanlarımızın e, daha çok böyle e, zinde durabilmesi için gerekli bütün besinler bunun içinde de mevcut. Mamamızın içine karıştırmakta faydalı görüyorum. Şimdi arkadaşlar sizlere e, nasıl yapılacağı ile ilgili hangilerini robottan geçirmemiz gerekiyor, hangilerini içlerine karıştırmamız gerekiyor. Önce anlatacağız. Bir de e, unutmayalım ceviz içimiz var arkadaşlar. Ceviz e, bunları da robottan geçirip toz. Arkadaşlar önce ben sizlere e, biz daha fazlasını yapıyoruz aslında. Sadece sizler için bir videoyu paylaşmak ve e, nasıl yapıldığını gösterebilmek için çok fazla değil. Yani bir miktar kadarını yapacağım arkadaşlar. Beraberce hazırlayalım şöyle. Öncelikle petibör bisküvimiz. Bunlar doyurucu besinler arkadaşlar. Yeterince faydalı olacaktır. Faydalarını göreceksinizdir. Bunların içine tabii ki de yaparken videoda da daha önce gösterdiğim gibi e, taze ürünlerimiz de var. Yumurta, işte kırmızı biber, limon, portakal suyu olabilir tabii ki, bu değiştirilebilir. Havucumuz var. E, elmamız var arkadaşlar. Şöyle petibör bisküvimizden bu kadar kullandık. Yeterli. Bunun içine cevizlerimizi de karıştıralım. Birlikte robottan geçirelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, petibör bisküvimizle ceviz içlerimizi çektik. Bunları toz haline getirdik. Şöyle tepsimiz var. Tepsimize şimdi boşaltıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toz haline getirdik. Cevizlerimiz, petibör bisküvimiz toz haline getirildi arkadaşlar. Şimdi üzüm çekirdeğimiz var. Önce bunları toz haline getirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü e, çok sertler. Bunları kırmakta birazcık zorluk çekiyorlar. Anason tohumuna gerek yok. Toz olanlara gerek yok. Evet, deve dikeni var. Onu karıştırıyorum arkadaşlar. Anason döküyorum arkadaşlar. Anasonumuzu karıştırıyoruz. Evet, kişnişimiz var arkadaşlar. Kişnişimizi de karıştırıyoruz. Evet. Biraz zeytin yaprağımız var arkadaşlar. Zeytin yaprağını da içine karıştıracağım şimdi. Kurutulmuş zeytin yaprağımız. Bunları aktarlarda bulabilirsiniz arkadaşlar. Bulunmayacak ürünler değil. Şöyle zeytin yaprağını da doldurdum arkadaşlar. Şöyle yeterince. Çok fazla olmamasına dikkat edelim. Çünkü kuşlarımız e, rahatsız da olmasınlar. Çünkü çok daha fazla bir ürün yapıyor olsaydım çok daha fazlası olurdu. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi e, bunun da koyduğumuz malzemelerimizin de aynı şekilde çekimlerini yaptık. Gayet bunun kokusu da çok harika oluyor. Şöyle üzerine dökelim karıştırdığımız malzemelerimizi. Çok harika oldu gerçekten. Şimdi arkadaşlar cici bebe bisküvimiz var. Bunu da aynı şekilde robot yardımıyla çekiyoruz. Toz haline getiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, cici bebe bisküvimiz de hazır. Onu da robot yardımıyla toz haline getirdik. Şu an bir tek yulaflı bisküvimiz kaldı arkadaşlar. Onu da aynı şekilde robot yardımıyla İnanın bana çok faydalı bir e, protein ve besin kaynağı yüksek olan bir mama oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu bisküvimiz de tamam.
Bunu da
Gördüğünüz gibi toz halinde. Şimdi arkadaşlar gerek kalan malzemelerimiz zaten toz halinde olduğu için onlara herhangi bir işlem uygulamıyoruz. Zencefilimiz var. Zencefilimizi koyuyoruz. Arkadaşlar e, koyduğumuz malzemelerin e, hepsinin hemen hemen kuşlarımızın üzerindeki faydalarını videonun açıklama kısmına e, tek tek anlatacağım arkadaşlar. Oradan da takip edebilirsiniz. Koyduğum ürünler ne işe yarar? Kuşlarımızda nasıl bir fayda sağlar, yarar sağlar? Evet, toz tarçınımız var. Toz tarçınımızı koyuyoruz arkadaşlar. Evet. Isırgan tohumumuz var. Evet. Bunların hepsi ellişer gramlık arkadaşlar. Ben özellikle e, azar azar aldım. Dediğim gibi sizlere bu videoyu paylaşabilmek adına. Çünkü e, yapmış olduğum e, çok miktarda bir mamam var. O yüzden daha fazlasını yapmak istemedim. Sadece sizler için bu videoyu hazırlamak için bunları aldım. Evet, kekiğimizi de koyuyoruz. Arkadaşlar size tavsiyem e, baharatlardan yeteri miktarda kullanabilirsiniz. Örneğin pul biber ne kadar acı olursa olsun kuşlarımıza zarar vermez. Çok problem değil. Onlar inanın bana çok daha fazlasını yiyebiliyorlar. Evet, şöyle karıştırıyorum. Yalnız tavsiyem naneyi çok fazla kullanmamanız. Çünkü çok ağır bir kokusu oluyor mamanın içerisinde. Şu kadar yeterli. Yani e, iki tatlı kaşığı kadar böyle bir e, yeme. Yani mamamızın içine iki tatlı kaşığı kadar yeterli olur. Evet, galeta unumuz var. Galeta unumuzu karıştırıyoruz. Tamamını koyabiliriz arkadaşlar şöyle. İnanın bana çok harika bir mama oldu arkadaşlar. İrmiğimizi de aynı şekilde karıştırdık. Evet, toz zerdeçalımız var. Toz zerdeçalımızı da üzerine koyuyoruz. Son olarak da bebek mamamız var. Besin değeri ve kaynağı çok yüksek bir mamamız oldu arkadaşlar. İnanın bana kuşlarımız bunları çok sevecekler. Şimdi bunları güzelce karıştıracağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Gerçekten besin değeri çok yüksek bir mama oldu. Kuşlarımız bunlara ayıla bayıla yiyeceklerdir. Ya onların mutlu olması aslında bizi de mutlu ediyor. Şimdi e, geçenlerde bir arkadaşım ziyarete geldi ve e, şöyle bir şey söyledi. Dedi ki ya dedi bu kadar dedi gürültünün içinde nasıl duruyorsun dedi. Ya bunlar dedi çok ötüyorlar dedi. Şimdi bazı insanlar tabii ki farklı düşünebiliyorlar. Ben de onlara dedim ki ya arkadaşlar yani bizim için ötmediği zaman sıkıntı. Yani onlar ne kadar mutlu olurlarsa, onlar ne kadar öterlerse biz o kadar çok keyif alıyoruz. Bunu sadece üretimci arkadaşların yapmasına gerek yok arkadaşlar. Evlerinde bir tane ya da iki tane kuşları olan insanlar da bundan faydalanmaları gerekiyor. Çünkü kuşları e, inanın bana çok daha sağlıklı olacaklardır. Örnek gösteriyorum sadece yani e, dişi erkek olarak yavru alabileceği kuşlar, özellikle özellikle yavruları varken bu mamayı mümkün mertebe eksik etmememiz gerekiyor. Çünkü çok daha rahat yiyip e, öğütüp kusabiliyorlar. Yavruların kursakları çok daha e, vitaminli oluyor. Ve daha sonra o yavrular büyüdüğünde mamanın ne olduğunu biliyorlar. Çünkü bu besin değerini aldıkları için anne babadan kendileri de yeme düştüğünde mamayı önlerine koyduğumuzda çok rahat bir şekilde gönül rahatlığıyla tüketebiliyorlar. Evet arkadaşlar, kuru mama tarifimizin sonuna geldik. Nasıl yapıldığı ile ilgili bilgiyi sizlerle elimizden geldiğince paylaşmaya çalıştık arkadaşlar. Bundan sonraki aşamada kuşlarımıza mamanın nasıl yapılması gerektiği ile ilgili e, ve nasıl verilmesi gerektiğiyle, kıvamının nasıl olması gerektiğiyle ilgili videoyu, linkimizi buraya bırakıyorum arkadaşlar. Buradan takip edebilirsiniz. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı izleyip beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Desteğiniz bizim için çok önemlidir. Hoşça kalın arkadaşlar. Kestik.